Yeniden Refah Partisi Elazığ Milletvekili aday adayı İsmail Biber aday adaylığı başvurusunu il başkanlığına sundu. 28. dönem milletvekili seçimlerinde Yeniden Refah Partisi'nden Elazığ Milletvekili aday adayı olan İsmail Biber, il başkanlığına giderek aday adaylığı başvurusunda bulundu. Yeniden Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Ömer Ateş, aday adayı İsmail Biber'e başarılar diledi.
İsmail kardeşimizin milletvekili aday adayı başvurusunu yapmaktadır. Bu aday adaylığı kendisine, partimize, ilimize ve ülkemize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Ve bu, yeniden Refah Partisi çatısı altında bu hizmet yolunu seçtiği için kendisine ayrıca teşekkür ediyorum.
Milletvekili aday adayı İsmail Biber de Gakkoşların yeniden dirilişini birlikte yaşamak adına ben de bu yarışta varım diyerek adayım dedi.
Memleketimize nasıl bir katkı sağlarız düşüncesiyle aday adaylığı başvurumuzu yaptık. Sayın Genel Başkanımız teveccüh ve takdir ederse biz de canımızı dişimize takarak mücadele edeceğiz inşallah. Malum bu güzide şehir Elazığ'ın hizmet eksikliğini ve sahipsizliğini herkes görüyor. Artık sahipsiz şehir denmesinden ciddi anlamda rahatsızlık duymaya başladık. Biz bu şehre hayat vermek, sahip olmak, yoldaş olmak için bu yola girdik. Aziz şehrin, Gakkoşların yeniden dirilişini birlikte yaşamak adına ben de bu yarışta varım diyerek aday adaylığımı açıklıyorum.